Bir millet kanla yıkadı hürriyet adına canım Anadolu'mu. Yemin etti dimdik durmaya, yemin etti ölüm de olsa aydınlığa koşmaya. O aydınlık günler ki ölümsüz sevdalar doğdu sabahında.
Cemal, seni bulmak için çok uğraştım. Hiçbir şey için geç değil.
Ellerin olmana dayanamam. Zülfünü benim sineme dökeceksin Ayşe. Yemin olsun benim olacaksın. Yemin olsun o adama gelin olmayacaksın.
Kırık Kanatlar.